Bugün Keçiören Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu beş yüz bin T L büyük ödüllü yarışmadayız. Kete, hingel ve kavut yarışması düzenli. Arka tarafta bir sürü yarışmacı katılmış. Evet, jüri üyeleri de burada. Şimdi size detayları paylaşıyoruz.
Bugün Türkiye tarihinde yarışmacılara ödül olarak en büyük dağıtılan ödül. Türk yemeklerine sahip çıkalım diyoruz. Keçiören Belediyesi'ne bu konuyla ilgili teşekkür ediyorum.
İçerideki yarışmacıları görüyorsunuz. Herkes hazırlıklarına devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi ketenin standı bu taraf komple. Karşı tarafta kete standı. Yarışmacıların bir kısmı teslim etmiş, bir kısmı ise hala devam ediyor. Kars'ın ketesi çok meşhur arkadaşlar.
Evet, evet.
Hanımefendi özellikle onu değerlendirmek için katılmış anladığım kadarıyla.
Aynen, aynen. Kendim bile yaparım Kars ketesini.
Gösterilen ilgi hepinize teşekkür ediyorum.
Mesut Özarslan.
Kıymetli kahveciler
Sağladıysak biz de gelecek nesiller adına böyle kültürel etkinlikler sağlamaya geçen herkese tekrar teşekkür ediyorum. Hep birlikte Türk'ün kültürüne sahip çıkmak ve gelecek nesillerimize taşımak adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun kıymetli hemşehrilerim.
Serhat illerimizin lezzetlerini burada en iyi şekilde yarıştırıyoruz. İnşallah bizim Kars Ardahan Iğdır'ın ketesini, evet ketesini, hengelini ve kavutunu inşallah en iyi şekilde de burada yarışmalar yapılıyor.
Kete çok meşhur.
İnşallah iyi olur. İnşallah bizim Kars Ardahan Iğdırlı yarışmacılarımız kazanır diyorum. Herkese buradan sevgi ve saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz. Merakla bekliyoruz sonuçları.
Kendinize, aynen kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Jürimizin değerlendirmesine sunuluyor şu anda. Kete'de de aynı şekilde sekizinci çadırdaki yarışmacımızın ürünleri getirildi. Hıngel kategorisinde de on bir on iki numaralı çadırdaki yarışmacımızın
Evet arkadaşlar, buradan aktaracaklarınız bu kadar. Salı günü akşama kadar yarışmalar devam edecek. Jüriler her gün değişecekmiş. Burada etkinlikler çarşamba günü büyük ödülü kazanan açıklanacakmış diyoruz. Başkent Ankara'dan selam. Takibe devam.